Bugün on Aralık iki bin yirmi beş. Bugün hava güzel. Güneşli. Güneşli olduğu için de arılar görmüş olduğunuz gibi kovanın dışarısına çıkışmaya başladılar. iki üç gündür hava kapalıydı. Arılar çıkamıyordu. Yağış vardı. Biraz da soğumuştu. Hemen hemen kış salkımına yönelmişlerdi ama bugün hava güzel olduğu için arılar dışarıya çıkıyor. Hem kovan temizliği yapıyorlar hem de su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Önümüzdeki günlerde havalar soğuyacak. Artık meteoroloji kar uyarısı yapmaya başladı. Ben de yavaş yavaş kovanlarımı son hazırlıklarını yapıyorum. Kışlık çadırlarını da kovanlarımın giydirmeye başladım. Havalar soğuyup kar yağdıktan sonra artık Şubat'ın sonuna, Mart'ın başlarına kadar bu kovanlarımıza hiçbir şey yapmayacağız. iki bin yirmi beş yılını kapatacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.